Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. GTA 5'te Among Us moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız arkadaşlar beyaz renk şey olmuştu, imposter olmuştu, katil olmuştu. Ve bu seferki videomuzda iki tane katil var arkadaşlar. Birincisi yeşil olan benim ve yanımda da arkadaşlar arkadaşım kahverengi var. Bak onun da elinde bıçak var, görüyor musunuz? Bak şurada. <laughs> Güzel. İki imposter arkadaşlar. Şimdi diğer kalan 5 tane crewmate'i arayacak. Anam! Siren Head ne işi var lan burada? Ana Siren Head Wilson evini işgal ettiğimizi öğrenince gelmiş. Şu Siren Head'in ağzını bir de kıralım. Gel bakalım Siren kafa. Lan kahverengi ne bakıyorsun oradan? Bir el atsana çık. Ya bu niye çıkmıyor ki bunlar dışarıya? İki tane imposterız arkadaşlar. Bunun ağzını burnunu kırmamız lazım ha. Kahverengi oğlum imposterlarını konuştur bakayım. Aa, işte bu adamım, işte bu. Eğer daha çok Among Us modu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar aşağıda like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Şöyle gel bakalım. Of işte bu arkadaşlar. Siren kafanın işini bitirdik. Daha dakika 1. Bak dakika 1. Gol 1 olacak arkadaşlar. Siren kafanın işi bitti. Wilson'ın arkadaşlar eski evinin olduğu yeri biliyorsunuz. Tam tamına şurada arkadaşlar yeni bir tane pazar yeri açılmış ve pazar yerinde kaçtıklarını düşünüyoruz. Hem gideceğiz pazar yerine bakacağız hem de arkadaşlar orada diğerlerini avlamaya çalışacağız. Şimdi Siren kafa o işin içinde yoktu. Siren kafanın işini bitirdik. Olaylarda daha 5 tane crewmate'imiz var arkadaşlar. Yani köylümüz var. Onları bulmamız lazım. Şuradan bir araba çalalım da öyle gidelim dostum. Gel bakalım. Gel. Ana beyaz renk değil mi lan o? Bak bak bak, araba çalmaya çalışıyor galiba. Sessizce yaklaşalım ona. Kahverengi double double kill atarız belki. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Aa, işte bu. İşte bu. Tek attık arkadaşlar. Şimdi bunun işi bitti. Bunun işi bitti. Şuradan lüks arabamızı çalalım. Kaldı 4 tane. Hangileri yok? Mavi yok. Siyah yok arkadaşlar. Daha sonradan başka ne vardı? Mavi, siyah. Kırmızı yok. Bir tane daha eksikti. Şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım. İnsanlar bizi görüp de millete haber vermesin. Gidip de diğerlerine de haber verebilirler. Şöyle ilerliyoruz. Bir saniye. Şurada şey vardı, bizim dostum nerede ya? Bugün yok mu? Aa burada bak bak. Bak bu adam her gün utanmadan sıkılmadan burada işini yapıyor ya. Lan size ne oluyor? Aha arkadaşlar bizi tanıdılar, bizi tanıdılar. Lan oğlum bak kafanızı gözünüzü kırarım ha. Al bakayım sen de şunu. İki tane burada katiliz, kafanı kırmayayım. Nereye gitti o adam? O adam aha bak kaçıyor. Gel buraya. Hep senin yüzünden. Gel buraya lan. Gel buraya, kaçma benden. Kafanı kırarım. Aa, poposundan bıçakladım onu. Bir tane daha. Tamam işte bu. İşte bu. Gel gel gel. Kahverengi gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Bu nedir ya? Vallahi bu nedir? Bin bakalım. Bin bakalım.
Gerçekten arkadaşlar hemen görür görmez saldırmaya başladılar gördüğünüz gibi. Şu ben pazar yerine gidelim de orayı bir inceleyelim. İlk defa Los Santos'ta pazar görüyoruz. Vallahi pazar görüyorum. İlk defa görüyorum. Şöyle bisiklet yolundan gideriz. Ya da şöyle kestirme yapalım. Anam burası. Allah! Dikkatli ol, dikkatli ol. Oğlum orası şeymiş ya, çukurmuş ya. Bildiğiniz zıpladık ya. Geliyorum bir saniye. Bakalım Wilson'ın evine artık yerine nasıl bir pazar yapılmış? İçinde neler var? Neler yok? Gerçekten bizim diğer köylüler orada mı? Bunları öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Gerçekten önemli bilgiler. Şimdi bakıyoruz. Gene tel örgümüz çekili. Aha ileride şeyler falan var. Çadır falan gibi bir şey gözüküyor. Şemsiye falan var. Ablacım çık şuradan be. Çık şuradan, çarparım işte öyle. Oo çok iyi lan. Çok iyi. Güzel. Oğlum traktörle arkadaşlar bu şeyin arasına dalmamız yok mu peki? Anam adam resmimizi çekiyor. Adam resmimizi çekiyor. Koş koş koş. Lan resmimi çekme. Gel buraya. Gel buraya, kaçma benden. Gel, kaçma lan. Kaçma. Al bakayım sen de şunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar aha bunlar da görgü tanığı. Bunlar da görgü tanığı. Bunları da indirmemiz lazım. Al bakayım sen de şunu. Ana kırmızı renk orada. Kırmızı renk orada. Lan kırmızı. Bana bak. İn lan oradan aşağı. İn oradan aşağı, senin ağzını kırarım. Korkudan çıkmış arkadaşlar oraya. Biz onu nasıl indireceğiz bir de bakayım. Taktik bulmam lazım. Bir taktik bulmam lazım. Hemen taktiğimizi geliştiriyorum. Geliştiriyorum. Bakıyorum. Buradan yukarıya çıkılır mı? Yok. Çıkılmaz. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Arabanın üstüne çıkıp da onun üstüne çıkabiliriz. Bir saniye. Sen kırmızı orada, işin bitecek şimdi senin. Merak etme. Merak etme. Seni ben şimdi mahvedeceğim. Aha, in şu arabadan, in şu arabadan. Evet, şuradan yukarıya çıktım arkadaşlar. Nerede lan bu kırmızı? Aa, kırmızı aşağı inmiş. Aşağı inmiş. Bize saldırıyorsun ha. Adamsın kahverengi. Adamsın kahverengi be. İşte bu arkadaşlar. Kaldı 3 tane, bak bir görgü tanığı daha. Allah, gidin lan buradan. Gidin buradan, kafanızı kırarım. Şimdi bu pazara giriş yolunu bulmam lazım. Hatta mavi rengi falan gördüm. Mavi rengi görüyor musunuz? Bak orada çadırın içine saklanmış. Ama diğer renkleri göremedim. Diğer renkleri göremedim. Ortalıkta hala şey yok. Siyah yok. Bir tane de neydi ya, isimleri çok karıştırdım. Neyse bakacağız arkadaşlar. Şuradan içeriye benim girmem lazım. İçeriye girdim. Pazardan içeriye girdim. Kapıdan giriyorum. Lan oğlum kahverengi içeride kaldı. Kahverengi içeride kaldı. Dışarıda kaldı. Pardon, dışarıdan alalım. Dostum ben çok yoruldum. Ben şuraya biraz oturmak istiyorum. Kahverengi etrafa bak bakalım. Kim var kim yok. Pazar yorgunluğu ya. Vallahi yorulduk. Bir oturmayalım mı? <laughs> Güzel. Şimdi bakalım insanlar neler satıyor arkadaşlar. Burada güvenlik var. Abicim sen ne satıyorsun? Muz, elma, portakal. Güzel güzel. Bu ne satıyor?
Bıçak. O bıçak şeyleri. Ütü var burada. Ablam zaten ütü almaya gelmiş. Ana. Turuncu arkadaşlar. Turuncu renki unutmuştuk. Gel bakalım sen turuncu buraya. Ağzını burnunu kırdım. Şimdi arka taraflarda bıçağı yersin işte öyle. Bıçağı yersin işte öyle. Son bir tane kaldı, o da yok iki tane kaldı. Mavi renk hala orada, dur dur. Mavi renk onu görmediğimizi sanıyor. Bakalım bu adam ne satıyor? Bu adam da sandalye falan satıyor. Burada da gene meyve satılıyor. Her tarafa gizlice bakacağım. Belki de saklanan birileri vardı. Sosis satan var. Güzel. Aa, saat satıyorlar lan. İlk defa saat satan gördüm. Çöp mü satıyorsun abi? Ey, ne kadar kötü. Buralarda bir şeyler yok. Aha, siyah renk bak orada, bak kamuflaj olmuş. Kamuflaj olmuş. <laughs> Ağzını burnunu kırdım şimdi senin. Şuradan ben arkadan bir dolaşabilir miyim? Bir saniye. Allah. Abicim selamünaleyküm. Bunlar kaç para? Bunlar kaç para? Gerçekten güzel ses veriyor. Şu siyah rengin ağzını bunu kırmak istiyorum. Of. Bunun da kafasını kırdım. Oğlum tek attım. Tek attım. Lan adamlar korkup kaçıyor işte ya. Lan çık şuradan çık. Kafanı kırmayayım. Bu onlar ne satıyor? Ayakkabı satan var. Şapkayı giysi satan var. Resim çekme abi, bak resim çekme, bak seni de mahvederim. Çadırda yaşayanlar var. Şu mavi renkinin de ağzını bunu kırıp hemen buradan kaçmak istiyorum ben. Lan al bakayım. Al bakayım sen de şunu. Bütün krometlerin işini bitirdik arkadaşlar. Kazanan tabii ki de imposterlar oldu. Ben yere şöyle C4'le bir ağzını burnunu kırmak istiyorum. Ah, bu pazarı mahvedeceğim. Çık ulan. Çık. Pazarı mahvedeceğiz arkadaşlar. Çık sen de. <laughs> Hepsini de ağzını burnuna patlatıyorum. Güzel. Pazara gidelim. İki ekmek alalım. Şunların kafasını kıralım. Kırdık. Tamam. Her yere C4'leri de attım. Ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Hatta şu traktörle şimdi çitleri de indireceğim ki bunlar bir daha bir şeye satamasın burada. Ağzını burnunu kırdıkları. Dur şöyle patlatalım. Oo, bak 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 bak. Oğlum çok iyi patladılar yalnız ha. Kahverengiciğim bir dakika durur musun? Zaten traktörle ezmeme gerek kalmadı ki. Her yeri mahvettik oğlum. Vallahi her yeri mahvettik. Bir saniye. Anam gitmiyor. Gitmiyor bu traktör. Lan <laughs> kahverengi ezdik yanlışta. Selamünaleyküm. Neyse bunlara yeteri kadar zarar verdiğimi düşünüyorum zaten arkadaşlar. Evimize gidelim ve bir sonraki videomuzda kimler imposter olsun yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bin şu arabaya. Hadi dostum kaçalım buradan. Kaçalım. Yürü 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 yürü. Bizim her zaman bu sefer Wilson'ın evine gitmeyeceğim arkadaşlar. Siren kafa falan saldırıyor ya. Uğraşamam onlarla. Şöyle aradan geç. Şuradan çık. Normal şuradaki evimize doğru gidelim. Ve orada videomuzu sonlandıralım. Başardık ama başardık. Pazardaki şeyleri gördünüz değil mi? Bayağı satıcı var. Ulan saat satıyorlar ya. Vallahi güzel saatler de vardı ha.
Selamun aleyküm. Evimize geldik. Bu eve de bayağıdır girmiyorduk. Bu eve bir girelim. Bu eve bir girelim arkadaşlar yalnız. Bu eve girmeden olmaz. Uzun zamandır girmedik. Özledim de. Tamam, gir bakalım. Tamam. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Burada bir cinayet işlenmiş. Allah'ım dur bir tane de ben vurayım. Ana C4 mi attım, ne attım lan anlamadım. Adam yanıyor. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.